Herkese merhabalar. yedi günlük Gua Sha serisinde bugün tüm yüz çalışıyoruz. İlk önce cildime uygun soğuk sıkım yağı avuç içinde ısıtıp dekolte bölgesi ve tüm yüzüme uyguluyorum. Pratiğe ilk olarak Gua Sha'nın düz tarafıyla başlıyoruz. Dekolte bölgesinde yan boyun kaslarından elmacık kemiklerinin altına doğru gelip tam elmacık kemiğinin başlangıç noktasında hafif masaj yapıyorum. Bunu yaparken hafif ağzını açabilirsin. Çok daha iyi destek sağlayacaktır. on tekrar yapıyoruz. Şimdi taşımın yine düz tarafıyla tam çene çizgimden başlayıp elmacık kemiğinin altına kadar kısa bir dokunuş yapıyorum. Burası aslında yüzün oturması ve çizgilerin belirginleşmesini sağlıyor. Toplamda on tekrar. Şimdi buraya kadar olan kısmı diğer taraf için uyguluyoruz. Önce yan boyun kaslarıyla on tekrar. Şimdi çene elmacık kemik arasındaki kısa bitişten yine on tekrar yapıyorum. Şimdi yüzü yukarı doğru askılıyoruz. Taşın düz kısmını gülme çizgisinden başlatıp hafif çapraz yukarıdan yan boyun kasları ve omuz başına kadar hareket ettiriyorum. Diğer elim her zaman için yüzün kırışmaması adına destekleyici ve toparlayıcı olarak hareket ediyor. Toplamda on tekrar yapıyorum.
Şimdi pozu değiştiriyoruz. Askılamaya devam. Tam çeneden başlayıp şakaklara doğru yüzümü toparlıyorum ve saç köklerinde kısa bir masaj. Bunu yaparken ağzını çok hafif O şeklinde açabilirsin. Yine on tekrar yapıyoruz. Buraya kadar yaptığımız yanak pozlarını diğer taraf için de uyguluyorum. Hepsi onar tekrar. Şimdi taşımın bu kıvrımlı kısmıyla kaş altından şakaklara doğru hareket ettiriyorum. Diğer elimle her zaman için geriye doğru yüzümü geriyorum ki kırışıklık oluşmasın. Yine on tekrar yapıyoruz. Süpersin. Pozu değiştiriyoruz. Taşın düz tarafıyla kaşın başlangıcından bitişine doğru, bitiş noktam saç kökleri, yukarıya doğru kaşları askı yapıyoruz. Süpürme hareketiyle birleştirmiş olduk aslında. Süpersin. Bunu düzenli yaptığında artık kaşlarının yukarıya doğru çok daha canlı ve kalkık olduğunu göreceksin.
Şimdi aynı pozlar diğer taraf için. on tekrar. Taşın kıvrımlı kısmıyla kaşımın tam altından şakaklarıma doğru hareket ettiriyorum. Şakaklarda çok minik bir masaj uygulayarak pozu bitiriyorum. Pozu değiştir ve yukarıya doğru kaşları askıla. Süpersin. Pozu değiştiriyoruz. Ellerinle bu şekilde kaşını yukarı doğru askıla, yukarıda avuç içlerini kavuştur. Alnın kırışmaması için birkaç saniye bu şekilde bekle. Süpersin. Botoks etkisi artmış oluyor. Ellerini yavaşça yukarı doğru kaydırarak pozdan çık. Sonraki videoda görüşmek üzere.